يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.
Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'd, feya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnna Allaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala azze ve celle fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yevme yahşuruhum ke'en lem yelbesû illa sa'aten minen nehâri yete'ârafûne beynehum. Kad hasirellezîne kezzebû biliqâillâhi ve mâ kânû muhtedîn. Sadakallahul azim. Hamd alemlerin Rabbi olan, bizleri yoktan var eden, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam onun Resulüne, ashabına, aline olsun. Hazreti Adem Aleyhisselam'dan günümüze kadar gelmiş geçmiş, Allah'ın rızasını kazanmak amacı ile tağuti güçlerle savaşmış, şehit olmuş müminlere bizler dua ederiz. Bizleri de sıralarını bekleyenlerden eylemesi için Rabbimize niyazda bulunuruz. Kıymetli Müslümanlar, bu haftaki konumuz ahiret sahnelerinden bir sahne. Kur'an-ı Kerim'de ahiret sahnelerinden Rabbimiz bize örnekler verir. Bu bir ayet Yunus 45 bağlamında kıyamet sahnelerinden bir sahneyi kısaca inşallah bahsedeceğim. Ayette hutbenin başında okumuş olduğum Yunus suresi 45. ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. Onları toplanacağı kıyamet günü sanki gündüz sadece birbirleriyle tanışacakları bir saat kadar dünyada kalmış gibidirler. Birbirini tanıyacaklar. Allah ile karşılaşmayı yalanlayanlar muhakkak ki hüsrana uğrayanlardır. Allah ile karşılaşmayı yalanlayanlar muhakkak ki hüsrana uğramışlardır. Onlar doğru yolu bulmuş da değillerdir. Kıymetli Müslümanlar, dünyadayken mücrimler, münkirler hep bir plan program içindedirler. Nedir? Dünyaya yönelik, sanki dünyada kalacaklarmış gibi. Ahirette bu dehşet sahneyle karşılaşacakları zaman çok ilginç bir şekilde geriye dönerek dünyada ne kadar kaldıklarının hesaplamalarını yapıyorlar.
Yani bu konuşmadan, bu sahneden anladığımız kadarıyla şu konuşuluyor. Bir de ayetleri birbiriyle tefsir ettiğimiz zaman Me'aric suresinde de geçiyor. Rabbim bizi dünyaya yeniden yolla da senin rızanı kazanmak için çalışalım. Burada da biz acaba dünyada ne kadar kaldık? Bir gün kaldık, 10 gün kaldık. Yani eğer biz biraz daha fazla kalsaydık, eğer Rabbimiz bize biraz daha fırsat verseydi belki müminlerden olacaktık. Belki iman edecektik. Bu şekilde de anlayabiliriz. Yani daha fazla kalmalarını istemeleri, daha fazla kalmak isteyecekler. Niçin? Hani eğer sen biraz daha bize fırsat verseydin biz inanabilirdik Allah'ım diyorlar bir nevi. Evet, Allahu Teala bu ve benzer ayetlerde dünya hayatının geçici oluşu, ahiret hayatının baki oluşu, kalıcı olduğunu bize net bir ifadeyle anlatıyor. Yani çalışanların ahiret için çalışmalarını ifade ediyor. Dünyada ne kadar kaldığımızın bir önemi var mı ki? Yani ha 10 yıl kalmışız, ha 100 yıl kalmışız. Sonunda alemler Rabbi olan Allah'a döneceğiz. İşte o gün Allah'ın huzuruna vardığımız zaman bu günlerin ne kadar hızlı geçtiğini anlamış olacağız. Ve yani faniyi bakiye terk edip değerliyi değersiz olanla değiştirmenin ne büyük gaflet olduğunu, ne büyük yanılgı olduğunu o mücrimler de o gün çok iyi anlayacaklar. Dünya hayatında fehim duyguları kapanmıştı ama o gün her şeyi en ince ayrıntısına kadar çok iyi anlayacaklar. Kıymetli Müslümanlar, hiç bitmeyecek sanılan bu dünya kimseye yar olmadı, olmayacak. Gençliğimiz, güzelliğimiz, zenginliğimiz, evlerimiz, arabalarımız, gecemiz, gündüzümüz, her şeyimiz elimizden kayıp gidecektir. Bunu asla ve asla unutmadan yaşamalıyız. Alemler Rabbi olan Allah'tan emir bekleyen Melekul Mevt, ölüm meleği, Allah'ın emriyle bizim hayatımızı sonlandırmak için bekliyor. Bunu da unutmamalıyız. 100 yıl sonra şu anda yaşayanların hiçbir tanesi yaşamayacaklar. Bizler de onlardan bir tanesi olacağız. Ve yine bu konu bağlamında Kur'an'dan örnekler Allahu Teala Mü'minun suresinde 112-113. Ayetlerde şöyle buyuruyor. Yeryüzünde kaç yıl kaldınız diye soracak. Onlar da bir gün veya bir günden daha az bir süre kaldık. İstersen sayanlara sor diye cevap verecekler. Naziyat suresi 46. ayeti kerime, kıyamet gününü gördüklerinde dünyada sadece bir akşam vakti ya da kuşluk zamanı kadar kaldıklarını sanırlar. Taha suresi 103 ve 104. ayet-i kerimeler, aralarında gizli gizli şöyle derler. Dünyada sadece 10 gün kaldınız, biz onların ne söylediklerini çok iyi biliriz. O gün onların en akıllıları siz ancak bir gün kaldınız der. Rum suresi 55 ve 57. ayetler, Son saat gelip çattığında suçlular dünyada bir saatten fazla kalmadıklarına yemin edeceklerdir. Onlar her zaman kendilerini böyle kandırıyorlar. Fakat kendilerine dünyadayken ilim ve imanla donattıklarımız onlara diyecekler ki siz Allah'ın yazgısı dahilinde diriliş gününe kadar beklediniz. İşte nihayet diriliş günü geldi çattı. Ancak siz bunu anlamaya yanaşmıyordunuz. İşte o gün zulmetmiş olanlara gösterdikleri mazeretlerin hiçbir yararı olmaz. Çünkü onların özürlerinin kabul edilmesine ilişkin talepleri kabul edilmeyecektir. Yani zulmedenlerin mazeretleri kabul edilmeyecek. Bugün zulmedenler çıkıp alkışlanıyorsa yarın şu sahne yaşanacak ki Rabbim ben pişman oldum. Ama o ondan kabul edilmeyecek çünkü Fatır suresi 37'de size düşünebilecek bir kimsenin düşünebileceği kadar bir ömür vermedik mi? Size üstelik uyarıcı da gelmişti. Şimdi tadın azabı, zalimlerin yardımcıları yoktur. Evet kıymetli Müslümanlar, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde şöyle buyuruyor. Ben nasıl rahat yaşayabilirim ki? Ben nasıl rahat yaşayabilirim ki? İsrafil sur ağzında bekliyor. Alnı secdede Rabbinden gelecek olan emirle sura üflemeyi bekliyor. Evet Müslümanlar, dünya 100 yıl, 1000 yıl olmuş ne fark eder? Sonunda bitecektir. Herkes hesap vermeye gidecektir. Geçici zevkler, rahatlıklar neye yarar? Dünya hayatına kanmayalım. Dünyada dert var, hastalık var, yaşlılık var, ölüm var. O yüzden dünyayı Allah'a satıp cenneti kazanalım. Evet, Yunus suresi hutbenin başında okumuş olduğum ayetin devamında Allah ile kavuşmayı yalanlayanlar muhakkak ki hüsrana uğramışlardır. Onlar doğru yolu da bulmuş değillerdir. Allah'a kavuşacağını yalanlayanlar. Kıymetli Müslümanlar, burada bir farklı bir yorum var. İnkar edenler Allah yok, Kur'an yok, böyle bir şey yok. Bunlar münkirdir, inkarcıdır, kafirdir. Lakin yalanlayanların durumu da bunlara benzer de olsa bir farklılığı vardır. O da şudur. Yalanlayanların bazıları pratikte bilgiyi doğru olarak kabul edebilirler. Namaz kılmak farzdır, evet. Ama namaz kılmaz. Faiz alıp vermek haramdır. Allah Resulüne savaş açmaktır. Evet doğrudur. Ama ne yapar? Faizle ev alır, faizle iş yapar. Yani pratikte, fiilde yalanlar. İşte onun durumu, bunların durumu inkarcılara nazaran bir tık daha zor bir durumda olacaklar. Çünkü bunu münafıklıkla addediyor Allah Azze ve Celle. Onların durumu da innel munafikine fid-derkil esfeli minen nar. Ateşin en alt tabakası, yani en katmerli azap onlar içindir.
Evet kıymetli Müslümanlar, İslam hayat nizamıdır. Kur'an hayat kitabıdır. Bunu unutmayacağız ve iman ettiğimiz gibi yaşayacağız. Sözümüzün eri olacağız. Rabbim inşallah bizi iman ettiğimiz gibi yaşayıp ve onun huzuruna o şekilde çıkmayı nasip eylesin. Sözü, özü bir olan Müslümanlara, müminlere selam olsun. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil islam. Sadakallahul azim.